Evet arkadaşlar, şimdi sıra geldi paralel park işlemine. Öncelikli olarak burada yanlış yapılan hatalardan biri de şudur arkadaşlar. Aracımızı paralel park alanına doğru yaklaştırdığımızda hemen gördüğünüz bu dubalara yakın olan sarı çizgiyi arabamızda yakınlaştırmamız gerekiyor arkadaşlar. Arabamız eğer bu görmüş olduğunuz, önde görmüş olduğunuz sarı çizgiye yakın olmadığı takdirde arkadaşlar bizim buraya park yapma işlemimiz biraz daha zor oluyor. Hemen buradan aynadan da göstermek istiyorum. Şu anda aynalara baktığım zaman aracımın sarı çizgiye yakın olduğunu görebiliyorum. Daha sonrasında arkadaşlar hiza almak istediğimde nereye girmem isteniliyorsa benden öncelikli olarak arkadaşlar onun bulunduğu yöne doğru ilerlemek gerekiyor. Şimdi hemen yanda göstermek istiyorum. Yerde H B harfini görebiliyoruz, harflerini. Bu arkadaşlar hatchback anlamına geliyor. Bu alana girebilmek için arkadaşlar öncelikli olarak hemen karşıma çıkan ilk birinci duba değil, ilerisindeki ikinci dubayla sağ aynamı eşitlemem gerekiyor. Hemen şu şekilde aynadan da göstereyim. Karşımıza çıkan birinci dubayı değil, ikinci duba ile aynamızı eşitlememiz gerekiyor. Gördüğünüz gibi şu anda aynalarımızla ikinci duba çarpının ilerisindeki duba aynı hizaya geldi arkadaşlar. Bu işlemi yerine getirdikten sonra sol dikiz aynamı tekerleğimi görecek şekilde burada bulunan ayna kumanda düğmelerinden aşağı doğru indiriyorum arkadaşlar. Tekerleğin yere temas ettiği yeri görmek için. Daha sonrasında arkadaşlar vitesimi geri vitese alıyorum. Direksiyonumu ise park edeceğim yöne doğru sonuna kadar çeviriyorum. Arka tekerleğimi geride bulunan sarı çizginin tam merkez noktasına getirinceye kadar geri geliyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çizginin şu anda tam merkez noktasına kadar aracımı çıkardım. Bu işlemi yaptıktan sonra sol aynayla işim bitti arkadaşlar. Bu sefer sağdaki aynama bakarak aracımı geriye doğru getirmeye devam ediyorum. Arabam kaldırımla paralel oluncaya kadar arkadaşlar geri geliyorum ve kaldırım ile paralel olduğu zaman arkadaşlar aracımı durduruyorum. Paralel parkımızın yapma işlem sıralaması bu şekilde arkadaşlar.